Çok değerli müzikseverler, 17-18 Mayıs New York Türk Günü yürüyüşünde sahnede olacağım. Şimdiden herkese iyi eğlenceler ve emeği geçen herkese çok teşekkürler.
Değerli Türk Amerikan toplumu, federasyonumuz tarafından bu yıl 41.si düzenlenecek olan Türk Günü Yürüyüşü ve Festivali için 18 Mayıs Cumartesi günü New York Manhattan 38. Street ve Madison Avenue'nun köşesinde saat 11:30'da bir araya geliyoruz. Bugün hepimizin günüdür. Sizleri de bu anlamlı günde aramızda görmekten onur duyarız.
Merhaba, ben Mustafa Erdoğan, Anadolu Ateşi'nin genel sanat yönetmeniyim. 18 Mayıs'ta TÜRK AMERİKAN DERNEKLERİ FEDERASYONU tarafından düzenlenen geleneksel Türk yürüyüşünde Anadolu Ateşi de yer alacak. Kortejde yürüyeceğiz ve yürüyüşün ardından meydanda çok güzel bir gösteri sizi bekliyor. Bunun için çok hazırlandık. 18 Mayıs'ta 11.30'da buluşmak üzere, selamlar.
Değerli Türk Amerikan toplumu, ben Pınar Ayhan. TÜRK AMERİKAN DERNEKLERİ FEDERASYONU tarafından bu yıl 41.si düzenlenecek Türk Günü Yürüyüşü ve Türk Günü Galası'na davet edildim. 17-18 Mayıs tarihlerinde ben de Amerika'nın New York şehrinde olacağım. 17 Mayıs Cuma akşamı Türk Günü Galası'na ve 18 Mayıs Cumartesi günü saat 11.30'daki Türk Yürüyüşü'ne herkesi davet ediyoruz. 41. Geleneksel Türk Yürüyüşü'nde buluşmak dileğiyle.